Demek bizimle takılmak istiyorsun ha Sünepe?
Evet, ben de en az sizin kadar zengin, en az sizin kadar kötüyüm. O zaman bize yaptığın kötülüklerden bahset. Müdürün yemeğine ilaç attım. Sonra salak bir çocuğu tam sekiz kere yemeğe davet ettim ama hiçbirine gitmedim. Eteğimin boyunu kısalttım.
Başka?
Kızların saçlarını çektim, kopya çektim ve bir sürü eşek şakası. C V'm burada yazılı.
Ee, tamam, başvurunu değerlendirmeye alacağız. Eğer kadro açığımız olursa seni düşünürüz.
Teşekkürler Kıvılcım.
Kıvılcım değil canım. Bana kısaca küçük şeytan diyebilirsin. Hadi uza şimdi.
Bir de yeri zıplayarak. <laughs> Ay buraya geleyim bari. <laughs>
Şimdi gelelim işimize. Toplantımızın gündemi neydi?
Ozan'la Selin aşkını nasıl bitiririz ve Ozan'ı sana nasıl aşık edebiliriz?
Güzel. Projeler hazır mı peki?
Ya ben diyorum ki Selin'i kaçıralım, sonra bir kuleye kapatalım. Sonra Selin böyle saçlarını uzatsın, kuleden aşağı sarkıtsın, Ozan da gelsin onu kurtarsın. Nasıl fikir?
Salak.
İşte büyük aşk değil mi? Bravo Dilara'cığım. Ozan'ı Selin'e daha fazla aşık etmeyi başardın. İrem Su?
Erkekler popüler kızlara bayılırlar.
E güzel. Biz de o zaman televizyona çıkarız. Ama bunun için Fitnat Hanım'ın hayır diyemeyeceği bir fikir bulmamız lazım.
Golf sahası.
Saçmalama Dilara.
Saçmalama Dilara.
Ne dedin sen?
Golf sahası dedim.
Ah, çok güzel fikir. Kimden duydun?
Ya karşı sınıfta iki tane kız konuşuyordu onlardan.
Yürüyün kızlar, okula golf sahası yaptırmaya gidiyoruz.
C V ne olacak?
Aman.
Hadi kalk.
Na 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 na, Selena, Selena. Na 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 na, Selena, na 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 na. Na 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 na, Selena.